Evet arkadaşlar, ikinci el pazarında şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Bayağı bir yoğunluk var, kalabalık var arkadaşlar. Bakalım bu tarafta neler varmış, hep beraber bakalım arkadaşlar. Arda geliyor musun? Gel. Gel dolaşalım biraz. Bir şeyler alalım gel. Evet şöyle bir dolaşalım bakalım neler var arkadaşlar burada. Fitz var burada, bir böyle bisiklet. Antika. Gel bakalım beraber. Burada yine arabalar var. Askılık var arkadaşlar. Bakın bu askılık da antika. Güzel.
Çok eski.
Evet, Simpsonlar var.
Baba.
Simpson arkadaşlar kehanetlere doğru çıkıyormuş. Burada da yine antika şeyler var, arabalar. O vardı bizdeki arabalardan bak.
Aa, evet.
Bugatti ya.
Hani?
Bu da arkadaşlar. Hintlilerin Budası. Bu da yine aynı. Lambalar var. Şuna bir bakalım. Yazmıyor şey altı. Bu da kokmuş. Oo, kırılmış. Mo. Ya. Gel Arda. Evet arkadaşlar, burada kilitler. Oo.
Ja, ik ben Ja, ik ben
Bu da güzel. Burada boynuzlar var böyle süs, duvar süsü, arabalar.
Baba.
Evet. Gel. Oo, uçak var. Burada da uçak var arkadaşlar böyle. Antika.
Eski.
Eski bu da. Ya.
Baba bak.
Efendim o?
Bak çok değişik.
Evet. Evet, burada da şey var arkadaşlar. Eski ev telefonları. Radyo. Burada da arabalar var yine. Auto. Burada bir antika kamera var. Arda kay motorları var bak.
Baba asıl yasak değil mi bıçak satmak?
Evet. Ya normalde yasak, doğru. Burada da yine kristal arkadaşlar bunlar bak. Çok güzel. Ya. Tişörtler var, telefon. Evet, burada oltalar var arkadaşlar. <clears throat> Şendil burada var olta bak Arda.
Ja, die heeft ze al twee.
Buraya bakalım bence.
Misschien wil ze dat wel. Het is wel een schat van een bootje, hè, dit.
Baba bak.
Bu da askılık. Mooi. Ama şey alçıdan.
Işık.
Tientje, meneer. Een tientje.
Met de steun erbij dan, vooruit.
Met wat zeg je erbij?
Met de steun erbij. Kijk, de steun waar u hem vanaf tilt. Oh. Ja, oké.
Telefonlar falan. Burada da arkadaşlar pipo ve saatler var bakın. Bunlar da saat. Oğlum elleme fazla oğlum. Düşer kırılır ondan sonra ya.
Baba.
Pipo var burada. Bak dürbün var.
Baba.
25 euroymuş. 25 yazıyor 25. Ya bu da çakmak arkadaşlar 10 euro. Çakmak. Ya hadi gel Arda bırak. Elleme babacığım ya. Ya.
Baba.
Şuraya bakalım arkadaşlar.
15 euro heb ik dan. Ja, dat doe ik.
Baktım oraya Arda.
Bakmadım.
Evet burada da arkadaşlar yine böyle şeyler var.
Wow.
Antika. Oğlum elleme ama fazla elleme bak. Bu da güzelmiş Arda bak. Heh. Çalıyor. Bu da kilit.
Ne çalıyor?
Antika tartı arkadaşlar, bu antika tartı. Gel bak. Evet arkadaşlar pazar bayağı bir kalabalık. Yeni yeni insanlar geliyor. Biz sabahtan beri buradayız. Burada da eski inşaat malzemeleri. Kıyafetler. Şurada bak Arda, buraya bakalım gel. Gel. Burada şey var. Oltalar var burada. Yeni arkadaşlar bunlar.
Yeni mi?
Evet.
Baba.
Burada da olta malzemeleri var.
Baba.
Heh.
Baba gel bak.
Tablolar var. Aa şu oyunu var Arda gel.
Ne?
Şu oyunu biliyor musun?
Ne?
Topları yana koyup fırlatıyorsun. Hangisine gelirse sayıları yazıyorsun ya. Moy.
Bilmiyorum. Baba.
He. Arkadaşlar şapka burada.
Baba gel.
Efendim oğlum. Ya baktım oraya baktım.
Bak. Yo bakmadım.
Evet baktım oraya. Ya.
Bakmadım.
Ya. Burada var bir şeyler Arda. Peki. Burada da arkadaşlar yine bakın daktilo var.
Değişik.
Güzel hepsi birbirinden güzel. Kahve makinesi falan. Hı. Burada da yine ayakkabı. Oyun makinesi var arkadaşlar.
Bakayım.
Tetris. Şurada küçük Nintendo.
Masaj aleti, arabalar. Burada da kafeterya var. Güzel. Evet, buralara baktık arkadaşlar zaten.
Sandıklar var.
Bu videomuzu da böyle kısa çektik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.